Kanalıma hoş geldiniz. Kanalıma abone olarak ve videolarıma beğeni atarak bana destek olabilirsiniz. Günlük burç yorumlarımı her gün saat on altı sıfır sıfırda izleyebilirsiniz. Bugünkü videomda on iki burca ait sekiz Ocak iki bin yirmi üç yorumum yer alacaktır. Keyifli seyirler ve dinlemeler, sağlıklı ve mutlu günler dilerim. Astrolojide birinci sırada yer alan burcumuz Koç ile başlıyoruz. Kanalıma abone olarak ve beğeni atarak bana destek olup motivasyonumu yükseltebilirsin. Keyifli dinlemeler. Bugün değişik düşünceler içerisine girebilirsiniz. Normalde ilginizi çekmeyen şeyler ilginizi çekecek, normalde konuşmadığınız konuları konuşmak isteyeceksiniz. Karşınızdaki insanların ters hareketlerine çok fazla takılı kalmamanız gerekmekte. Etrafınızda olan biten her ne varsa onu yakından takip etmenin yollarını aramanız gerekiyor. Hata yapmamanız gereken bir gün. Yaşadığın ilişkilerde çıkan sorunlarda en çok üzülen taraf hep sen oldun. Dışarıdan ne kadar umursamaz ve tasasız görünsen de, içinde yaşanan çatışmaları kendinden de gizleyemezsin. Bu sebeple içindeki acıyla yüzleşmeli ve bu sayede yoluna daha güçlü devam etmelisin. Sana tavsiyem kendine karşı dürüst davranman ve duygularını gün yüzüne çıkarmaktan çekinmemen olacaktır. Koç burcu, aşk yorumu. Bugün, aşk ve ilişki hayatınızda duygusal olarak daha özgür hareket etmek isteyeceksiniz. Ufak tefek tersliklerle karşılaşacak olsanız da üstesinden gelebileceğiniz bir süreçten geçiyorsunuz. Dengeli olabildiğiniz sürece her şeyin istediğiniz gibi olabileceğini de unutmayın. Koç burcu, kariyer yorumu. İş ve kariyer hayatınızda bugün sinirli ve stresli görünebilirsiniz. İşlerinize verecek olduğunuz önemin de her açıdan belirleyici olabileceğini unutmayın. Koşullara uygun adımlar atabildiğiniz takdirde rahat nefes alma şansınız var. Odaklanmanız gereken bir gündesiniz. Bugün, parasal kaynakların yönetimi konusunda daha bilinçli olmaya çalışın. Stres yaratabilecek bazı gelişmeler gündeme gelse de üstesinden gelebilirsiniz. Gelir ve gider arasında denge kurmanız gerekmekte. Gününün güzel geçmesi dileğiyle, yarın görüşmek üzere, kendine iyi bak. Astrolojide ikinci sırada yer alan burcumuz Boğa ile devam ediyoruz. Kanalıma abone olarak ve beğeni atarak bana destek olup motivasyonumu yükseltebilirsin. Keyifli dinlemeler. Bugün, kişisel sorumluluklarınız doğrultusunda hareket ederken daha kontrollü olmaya çalışın. Gücü yeniden elinizde bulundurma şansınız da var. Olumsuzlukların son bulması için ne gerekiyorsa onu yapmalısınız. Dengeli ve düşünceli davranmanız sizin açınızdan çok daha iyi olmaya başlayacaktır. Bugün kendini nedensiz bir öfke içinde hissedebilirsin. Fakat sen ne kadar fark etmesen de, bu öfkeli ve gergin tavrının derinlerde bir sebebi var. Bugün seni asıl sinirlendiren ve öfkelendiren konunun ne olduğuna odaklanmalı ve kendi içinde dengeyi tekrar sağlamalısın. Aksi takdirde çevrendekileri incitebilir ve sonuçları daha sancılı bir hale getirebilirsin. Boğa burcu, aşk yorumu.
Bugün, aşk ve ilişki hayatınızda ilişkinize yönelik adımlar atmakta zorlanmayacaksınız. Hata yapmadığınız sürece her şeyin daha da iyiye gitme ihtimali var. Belirsizliklerin mutlaka önüne geçmeniz gerekiyor. Boğa burcu, kariyer yorumu. İş ve kariyer hayatınızda bugün, mesleki olarak daha bilinçli olmaya çalışın. Ufak tefek engellerle karşılaşacak olsanız da üstesinden gelebileceksiniz. Çabalarınızın karşılığını alabileceğiniz bir süreçten geçiyorsunuz. Bugün, maddi anlamda kendinizi köşeye sıkışmış hissetme ihtimaliniz var. Gelir ve gider arasındaki sorunların son bulması için ne gerekiyorsa onu yapmalısınız. Gününün güzel geçmesi dileğiyle, yarın görüşmek üzere, kendine iyi bak. Astrolojide üçüncü sırada yer alan burcumuz İkizler ile devam ediyoruz. Kanalıma abone olarak ve beğeni atarak bana destek olup motivasyonumu yükseltebilirsin. Keyifli dinlemeler. Bugün, kişisel görünümünüzde değişikliğe gitmek isteyebilirsiniz. Hareketlerinizi biraz olsun dengelemeye çalışmanız gerekiyor. Kendinize olan güveninizin de her açıdan belirleyici olabileceği bir süreçtesiniz. Kişisel hedeflerinizin de bu süreçte değişiklik gösterme ihtimali var. Üstesinden gelmekte zorlanmayacağınız sorunlarla karşılaşabilirsiniz. Bugün çevrende yaşanan olayları yanlış anlamamaya özen göstermelisin. Yaşanan olayları anlamlandıramadığın noktada, çevrene karşı açık olmalı ve kendi kafandan farklı çıkarımlar üretmemelisin. Bu durum çevrendeki bazı insanlara haksızlık etmene yol açabilir. Ayrıca yeni bir haftaya başlamadan önce enerjini ve motivasyonunu yükseltmek adına stresli durumlardan uzaklaşmanı tavsiye ederim. Bu durum sağlığın açısından da büyük bir önem taşıyabilir. İkizler Burcu, Aşk Yorumu. Bugün, aşk ve ilişki hayatınızda her şeyin daha da karmaşık olma ihtimali var. Duygularınızı ifade ederken biraz daha anlayışlı olmalısınız. Birlikte olduğunuz kişiyle aranızdaki sorunları tamamen ortadan kaldırmanız gerekmekte. İkizler Burcu, Kariyer Yorumu. İş ve kariyer hayatınızda bugün, olumsuzlukların son bulması için adımlar atmalısınız. İşinize vermiş olduğunuz önemi net olarak belli etmeniz gereken bir gün. Etkin adımlar atmak için biraz daha zamana ihtiyacınız olduğunu da unutmamanız gerekiyor. Bugün, parasal kaynakların yönetimi konusunda elinizden gelenin en iyisini yapmalısınız. Çabalarınızın karşılığını alabileceğiniz bir süreçten geçiyorsunuz. Finansal olarak rahatlayacaksınız. Gününün güzel geçmesi dileğiyle, yarın görüşmek üzere, kendine iyi bak. Astrolojide dördüncü sırada yer alan burcumuz Yengeç ile devam ediyoruz. Kanalıma abone olarak ve beğeni atarak bana destek olup motivasyonumu yükseltebilirsin. Keyifli dinlemeler. Bugün, kendinize yakın hissettiğiniz kişilere karşı son derece esprili ve yakın yaklaşımlar ortaya koyabilirsiniz.
Davranışlarınız konusunda esnek olabildiğiniz sürece herhangi bir sorunla da karşılaşmayacaksınız. Ayrıca, mümkün olan fikirleriniz doğrultusunda hareket etmeye çalışın. Zorlayıcı şeyler sizi yıpratabilir. Bugün senin için keyifli ve pozitif geçecek. Fakat geçmişindeki olumsuz olaylara takılmamaya özen göstermelisin. Sevdiklerinle birlikte geçirdiğin keyifli zamanlara odaklanmanı ve anın tadını çıkarmanı tavsiye ederim. Çevreni biraz gözlemlediğinde bile etrafının seni seven insanlarla çevrili olduğunu fark edebileceksin. Bu durum seni hayatının her alanında destekleyen önemli bir etken olduğunu unutmaman oldukça önemli. Yengeç Burcu, Aşk Yorumu. Bugün, aşk ve ilişki hayatınızda her şey daha karmaşık olabilir. İç dünyanızdaki sorunların ve sıkıntıların tamamen ortadan kalkmasını sağlamalı ve atacak olduğunuz adımları da ona göre atmalısınız. Tercihlerinizin belirleyici olabileceği bir süreçtesiniz. Yengeç Burcu, Kariyer Yorumu. İş ve kariyer hayatınızda bugün, uygun adımlar atmaya çalışmalı ve elinizden gelenin en iyisine odaklanmalısınız. Tercihleriniz konusunda ne gerekiyorsa onu yapmaya çalışın. Bilinçli hareket edebildiğiniz sürece herhangi bir sorun yaşanmayacak. Bugün, parasal durumunuzla ilgili bazı gelişmeler gündeme gelebilir. Etkin adımlar atabildiğiniz sürece herhangi bir sorun yaşanmayacak. Elinizden gelenin en iyisini yapmanız gerekmekte. Gününün güzel geçmesi dileğiyle, yarın görüşmek üzere, kendine iyi bak. Astrolojide beşinci sırada yer alan burcumuz Aslan ile devam ediyoruz. Kanalıma abone olarak ve beğeni atarak bana destek olup motivasyonumu yükseltebilirsin. Keyifli dinlemeler. Bugün, yakın çevrenizde olan iletişiminizde kendinizi daha iyi hissetmeye başlıyorsunuz. Sabırlı ve hoşgörülü olabildiğiniz sürece herhangi bir sorunla da karşılaşmayacaksınız. Elinizden gelenin en iyisini yapmak için harekete geçmeniz gerekiyor. Olumsuzlukların son bulmasını arzu ediyorsanız, atacak olduğunuz adımları da mutlaka ona göre atmalısınız. Elinizden gelenin en iyisine ihtiyacınız var. Bugün ortak paydada buluşamadığın insanlar ile iletişime geçmek durumunda kalabilirsin. Genellikle isteklerini elde ediyor ve karşındaki insanı kolaylıkla ikna edebiliyorsun. Fakat bugün bu konularda o kadar başarılı olamaman enerjini düşürebilir. Fakat bu olumsuzlukları bugünlük bir kenara bırakmalı ve ailen ile keyifli vakitler geçirmeye odaklanmalısın. Hafta içinde zaten bu konuları gündemine getirebileceğin bolca vaktin olacak. Aslan Burcu, Aşk Yorumu. Bugün, aşk ve ilişki hayatınızda ufak tefek sorunlar gündeme gelebilir. Birlikte olduğunuz kişiyle aranızda ne kadar sorun varsa çözüme kavuşturmaya çalışmalısınız. Aşk açısından daha keyifli hissedebileceğiniz bir süreçten geçiyorsunuz. Aslan Burcu, Kariyer Yorumu.
İş ve kariyer hayatınızda bugün, meslek hayatınızı zorlayabilecek bazı sorunlar gündeme gelebilir. Çabalarınızın karşılığını almak için biraz daha zamana ihtiyacınız olduğunu da unutmamalısınız. Uyumsuzlukların son bulmasını arzu ediyorsanız, atacak olduğunuz adımları da ona göre atmalısınız. Bugün, maddi amaçlarınıza uygun adımlar atmanız gerekiyor. Tercihleriniz konusunda biraz daha dikkatli olmaya çalışın. Harcamalarınızı sınırlamanız gereken bir gün. Gününün güzel geçmesi dileğiyle, yarın görüşmek üzere, kendine iyi bak. Astrolojide altıncı sırada yer alan burcumuz Başak ile devam ediyoruz. Kanalıma abone olarak ve beğeni atarak bana destek olup motivasyonumu yükseltebilirsin. Keyifli dinlemeler. Bugün, ikili ilişkilerle ilgili konularda karmaşık tepkiler ortaya koyabilirsiniz. Size ait değerlerin kuvvetli bir şekilde ön planda olabileceğini de unutmamalısınız. Süreç içerisinde biraz daha sabırlı olmalı ve kontrolü elinizde bulundurmalısınız. Hata yapmadığınız sürece her şeyin daha iyiye gidebileceğini de unutmayın. Bugün sevdiklerin ile keyifli vakitler geçirebilirsin. Bu durum sana ruhsal anlamda birçok pozitiflik getirecektir. Hayatında çözüme ulaşamadığın konular ile ilgili çevrenden destek alman mümkün. Gelecek bir destek olayları farklı bir bakış açısıyla değerlendirebilmeni sağlayacaktır. Ayrıca gelecek planlamaların ile ilgili seni aydınlatacak birkaç gözlemde bulunabilirsin. Bu durum önüne daha rahat bakmana yardımcı olacaktır. Başak Burcu, Aşk Yorumu. Bugün, aşk ve ilişki hayatınızda beklenmedik sorunlarla ya da sıkıntılarla karşılaşacak olsanız da üstesinden gelebileceksiniz. Olumsuzluklara çok fazla takılı kalmamalı ve elinizden gelenin en iyisini yapmalısınız. Her şeyin daha iyiye gidebileceği bir süreçtesiniz. Başak Burcu, Kariyer Yorumu. İş ve kariyer hayatınızda bugün, sarf edecek olduğunuz sözlerin her açıdan önemli ve belirleyici olabileceğini unutmamalısınız. İlginizi çekebilecek bazı gelişmelerle karşılaşacak olsanız da adım atarken dikkatli olmayı ihmal etmemelisiniz. Bugün, maddi koşullara uygun adımlar atmaya çalışmalı ve elinizden geleni yapmalısınız. Her şeyin daha iyiye gidebileceği bir süreçten geçiyorsunuz. Tercihlerinizin de belirleyici olma ihtimali var. Gününün güzel geçmesi dileğiyle, yarın görüşmek üzere, kendine iyi bak. Astrolojide yedinci sırada yer alan burcumuz Terazi ile devam ediyoruz. Kanalıma abone olarak ve beğeni atarak bana destek olup motivasyonumu yükseltebilirsin. Keyifli dinlemeler. Bugün sözleriniz tam olarak düşüncelerinizi yansıtmayacak. Keyifsiz bir süreçten geçiyorsunuz ve bu da her şeyin daha karmaşık olmasına neden olabilir. İletişimle ilgili konularda kendinizi toparlamaya çalışın. Hata yapmadığınız sürece her şey istediğiniz gibi olmaya başlayacaktır. Kontrolü elinizde bulundurmanız gerekmekte. Yeni bir haftaya başlamadan önce hafta içinde yönelmek istediğin konular ile ilgili bir planlama içine girmende fayda var. Bu durum işlerinin birikmemesine ve hafta içinde önüne daha rahat bakabilmene yardımcı olacaktır. Ayrıca çevrende güvensizlik yaşadığın bazı insanlar olabilir. Sana tavsiyem herkesin senin karşında olduğunu düşünmeyi bırakman ve çevrendekilere bir şans vermen olacaktır.
Terazi burcu, aşk yorumu. Bugün, aşk ve ilişki hayatınızda daha yoğun düşünceler içerisine girebilirsiniz. Olumsuzlukların üstesinden gelmek için ne gerekiyorsa onu yapmaya çalışın. Mutlaka hatalarınızdan ders çıkartmalı ve atacak olduğunuz adımları da ona göre atmalısınız. Terazi burcu, kariyer yorumu. İş ve kariyer hayatınızda bugün, ufak tefek aksaklıklarla karşılaşacak olsanız da üstesinden gelmeyi başarabilirsiniz. Olumsuzlukların son bulmasını arzu ediyorsanız, elinizden gelenin en iyisini yapmalısınız. Tercihlerinizin belirleyici olabileceği bir süreçten geçmektesiniz. Bugün, maddi durumunuzla ilgili yeni gelişmeler gündeme gelebilir. İçinde bulunduğunuz durum sürekli olarak değişim gösterecek olsa da üstesinden gelebilirsiniz. Gününün güzel geçmesi dileğiyle, yarın görüşmek üzere, kendine iyi bak. Astrolojide sekizinci sırada yer alan burcumuz Akrep ile devam ediyoruz. Kanalıma abone olarak ve beğeni atarak bana destek olup motivasyonumu yükseltebilirsin. Keyifli dinlemeler. Bugün, duygusal konularda aklınıza takılan bazı gelişmeler gündeme gelebilir. İç dünyanızdaki sorunların ve sıkıntıların son bulmasını arzu ediyorsanız ona göre adımlar atmanız gerektiğini de unutmamalısınız. Olumsuzlukların son bulması için ne gerekiyorsa onu yapmaya çalışın. Bugün senin için keyifli ve enerji dolu geçecek bir gün. Sevdiklerinle iletişimin artabilir. Hayatında zorluk yaşadığın bazı konular ile ilgili çevrenden destek almak seni fazlasıyla rahatlatacaktır. Bu sebeple iletişimlerinde daha açık davranmanı tavsiye ederim. Ayrıca biraz daha bencil ve bireysel düşünmenin vakti geldi. İlk plana kendini koymalı ve kendi isteklerini elde ettikten sonra başkalarının işine koşturmalısın. Akrep Burcu, Aşk Yorumu. Bugün, aşk ve ilişki hayatınızda ufak tefek sorunlar gündeme gelebilir. Koşullara uygun adımlar atabildiğiniz sürece herhangi bir sorunla da karşılaşmayacaksınız. İlişkinize verecek olduğunuz önemin de her açıdan belirleyici olma ihtimali var. Akrep Burcu, Kariyer Yorumu. İş ve kariyer hayatınızda bugün, mesleki olarak kendinizi karmaşıklık içerisinde hissedebilirsiniz. Etkin adımlar atmak için biraz daha zamana ihtiyacınız olduğunu da unutmayın. Her şey iyiye gidecek ancak bunun için beklemede kalmanız gerekmekte. Bugün, maddi kaynakların yönetimi konusunda biraz daha dengeli olmaya çalışın. Hata yapmadığınız takdirde herhangi bir sorunla karşılaşmayacak olmanız da önemli. Gününün güzel geçmesi dileğiyle, yarın görüşmek üzere, kendine iyi bak. Astrolojide dokuzuncu sırada yer alan burcumuz Yay ile devam ediyoruz. Kanalıma abone olarak ve beğeni atarak bana destek olup motivasyonumu yükseltebilirsin. Keyifli dinlemeler. Bugün kendinizi iletişimle ilgili konularda oldukça iyi hissetmeye başlıyorsunuz. Canlılık ortaya koyabileceğiniz bir süreçten geçmektesiniz. Etkin adımlar atmak için doğru zamandasınız ve bu da her şeyin daha iyiye gidebileceği anlamına gelmekte. Kafanızın içinde yer eden olumsuzluklardan da mutlaka kurtulmanız gerekiyor. Bugün çevrende yaşanan bazı sorunlar gün yüzüne çıkabilir. Bu sorunları çözmek için birçok yol bulabilirsin.
Fakat kavga etmek ve yaşanan gerginlikleri büyütmek bu çözümlerden biri değil. Bu durum hem çevrendekilerin hem de senin daha fazla kırılmana ve yıpranmana yol açmaktan başka bir işe yaramayacaktır. Bu sebeple daha sakin olmalı ve olaylara yapıcı bir yaklaşım ile yaklaşmalısın. Ayrıca maddi anlamda yaptığın harcamalar konusunda daha dikkatli olman, ileride sıkışmamak adına oldukça önemli olabilir. Yay burcu, aşk yorumu. Bugün, aşk ve ilişki hayatınızda etkin adımlar atmaya çalışacaksınız. Gözden kaçırmamanız gereken bazı noktalar var. İlişkinize vermiş olduğunuz değeri net olarak belli edebildiğiniz sürece herhangi bir sorunla karşılaşmayacağınızı da bilmelisiniz. Yay burcu, kariyer yorumu. İş ve kariyer hayatınızda bugün, hata yapmaktan kaçınmalı ve elinizden gelenin en iyisine odaklanmalısınız. Hata yapmadığınız sürece her şeyin daha da iyiye gidebileceğini unutmayın. Bilinçli ve kontrollü olmaya devam etmeniz gereken bir gün. Bugün, maddi durumunuzu yakından ilgilendiren bazı gelişmeler gündeme gelebilir. Fırsatları net olarak değerlendirme altına alabildiğiniz sürece her şey daha iyiye gitmeye başlayacak. Dikkatli olmanız gereken bir süreçten geçiyorsunuz. Gününün güzel geçmesi dileğiyle, yarın görüşmek üzere, kendine iyi bak. Astrolojide onuncu sırada yer alan burcumuz Oğlak ile devam ediyoruz. Kanalıma abone olarak ve beğeni atarak bana destek olup motivasyonumu yükseltebilirsin. Keyifli dinlemeler. Bugün, yaşamsal konularda kendinizi daha yoğun hissetmeye başlayacaksınız. Sürekli olarak karmaşıklıklar gündeme gelebilir. İçinde bulunduğunuz durumlara uygun adımlar atmak için biraz daha zamana ihtiyacınız olduğunu da unutmayın. Daha dikkatli olmalı ve elinizden gelenin en iyisini yapmalısınız. Bugün kendini enerji dolu ve keyifli hissedebilirsin. Hayatında biriken sorumlulukların ile ilgili yardım alabilir ve bu yardım sonucu elindeki yarım kalmış işlerin çoğunu halledebilirsin. Bu durum yeni bir haftaya başlamadan önce rahatlama sağlamanı ve hafta içinde işlerinin daha fazla birikmemesini sağlayacaktır. Ayrıca bugün kalbinin sesini dinlemen gereken bir gün. Kendine ve sezgilerine güvenmeni tavsiye ederim. Oğlak Burcu, Aşk Yorumu. Bugün, aşk ve ilişki hayatınızda beklenmedik sorunlarla karşılaşma ihtimaliniz var. İç dünyanızdaki sorunları tamamen ortadan kaldırmalı ve birlikteliğinize odaklanmalısınız. Bakış açınızda biraz olsun değişikliğe ihtiyacınız var. Oğlak Burcu, Kariyer Yorumu. İş ve kariyer hayatınızda bugün, mesleki durumlara uygun adımlar atmaya çalışın. Gelişmeler üzerinde etkinlik göstermek için biraz daha zamana ihtiyacınız olabilir. Kontrolü mutlaka elinizde bulundurmanız gerekiyor. Bugün, maddiyata dayalı bazı konularda yeni gelişmelerle karşılaşma ihtimaliniz var. Sınırlar üzerinde etkinlik gösterebilecek olmanız da önemli. Her türlü sorun ve sıkıntının geride kalabileceği bir süreçten geçiyorsunuz. Gününün güzel geçmesi dileğiyle, yarın görüşmek üzere, kendine iyi bak.
Astrolojide on birinci sırada yer alan burcumuz Kova ile devam ediyoruz. Kanalıma abone olarak ve beğeni atarak bana destek olup motivasyonumu yükseltebilirsin. Keyifli dinlemeler. Bugün yaşamsal konularda daha etkin adımlar atma şansınız var. İçinde bulunduğunuz durumlara uygun adımlar atmanın oldukça önemli olduğunu da unutmayın. Kişisel sınırlarınızı ihlal etmediğiniz sürece herhangi bir sorun ya da sıkıntı ile karşılaşmayacağınızı da bilmeniz gerekiyor. Kontrolü mutlaka elinizde bulundurmaya çalışın. Hayatında anlatmakta zorlandığın ve sonuçlarından çekindiğin bazı konular olabilir. Fakat bugün iletişim anlamındaki başarın sayesinde bu konuları karşındaki insana açabilirsin. Cümlelerini düşünerek ve özenle kurman, karşı tarafın daha anlayışlı davranmasına yol açacaktır. Ayrıca içindekileri açığa vurduğunda, sonucu senin için ne olursa olsun içten içe büyük bir rahatlama yaşadığını sen de fark edebileceksin. Kova burcu, aşk yorumu. Bugün, aşk ve ilişki hayatınızda ufak tefek aksaklıklar gündeme gelebilir. İletişim gücünüzden doğru anlamda yarar sağlamaya çalışmalı ve hata yapmaktan kaçınmalısınız. Sıkıntıların üstesinden gelmeniz gereken bir süreçten geçiyorsunuz. Kova burcu, kariyer yorumu. İş ve kariyer hayatınızda bugün, her türlü sorunun ve sıkıntının geride kalma ihtimali var. Amaçlarınızın dışına çıkmadığınız sürece her şey daha da iyiye gitmeye başlayacak. Bilinçli olmanız gereken bir gündesiniz. Bugün, parasal kaynakların yönetimi konusunda daha kontrollü olmaya çalışın. İçinde bulunduğunuz duruma uygun adımlar atabildiğiniz sürece herhangi bir sorunla karşılaşmayacaksınız. Elinizden gelenin en iyisini yapmanız gerekiyor. Gününün güzel geçmesi dileğiyle, yarın görüşmek üzere, kendine iyi bak. Astrolojide son sırada yer alan burcumuz Balık ile devam ediyoruz. Kanalıma abone olarak ve beğeni atarak bana destek olup motivasyonumu yükseltebilirsin. Keyifli dinlemeler. Bugün iletişimden kaynaklı bazı sorunlar ve sıkıntılar gündeme gelebilir. Ev ve aile hayatınızda sizi zorlayabilecek her ne varsa ondan da uzak durmaya çalışmalısınız. Sürekli olarak koşuşturma içerisindesiniz ve bu da ister istemez sizi çok fazla zorluyor. Davranışlarınızı biraz olsun toparlamaya ve dengelemeye çalışın. Yeni bir haftaya başlamadan önce zamanını verimli geçirmek isteyebilirsin. Kişisel gelişim ile ilgilenebilir ya da yapmaktan hoşlandığın hobilerine vakit ayırabilirsin. Bu durum kendini iyi hissetmene ve enerjini yükseltmene sebep olacaktır. Ayrıca içten içe bazı çelişkiler yaşıyor olabilirsin. Bu çelişkileri çözüme kavuşturmak adına aceleci davranmamalı ve kendine zaman tanımalısın. Balık burcu, aşk yorumu. Bugün, aşk ve ilişki hayatınızda kendinizi duygusal olarak daha güçlü ve iyi hissetmeye başlıyorsunuz. Amaçlarınızın dışına çıkmadığınız sürece herhangi bir zorluk da yaşanmayacak. Sorunların ve sıkıntıların son bulmasını sağlamanız gereken bir süreçtesiniz.
Balık burcu, kariyer yorumu. İş ve kariyer hayatınızda bugün, her şey istediğiniz gibi şekillenmeye başlayabilir. Nedenler üzerinde etkinlik gösterebildiğiniz sürece herhangi bir sorunla da karşılaşmayacaksınız. Etkin adımlar atmanız gereken bir gündesiniz. Bugün, maddi anlamda biraz daha dengeli olmaya çalışın. Gelir ve gider arasındaki sorunları kısa zaman içerisinde çözüme kavuşturmanız gerekiyor. Elinizden gelenin en iyisine ihtiyaç duyabileceğiniz bir süreçtesiniz. Gününün güzel geçmesi dileğiyle, yarın görüşmek üzere, kendine iyi bak. Eğer videomu yararlı bulduysanız, kanala abone olmayı ve beğeni atmayı unutmayınız. Keyifli günler dilerim.